Peki, son olarak ekonomik takvime bakalım. Önümüzdeki hafta ne var?
Pazartesi günü bizde Temmuz ayı enflasyonu var. Aylık yüzde iki buçuk civarı bir artış bekleniyor piyasada. Dış ticaret, reel kur gibi başka veriler de gelecek. Küresel taraftaysa gözler yine A B D enflasyon verilerinde olacak. Bir de tabii Ağustos sonunda Jackson Hole toplantısı var. Orası Fed başkanlarının önemli sinyaller verebildiği bir platform, o yüzden yakından takip edilecektir.
Anlaşılan veri revizyonlarının ve Merkez Bankası mesajlarının damga vurduğu oldukça dalgalı bir haftayı geride bıraktık. Piyasalar bir süre daha yönünü bulmaya çalışacak gibi görünüyor.
Kesinlikle. Akıllarda kalan ve belki de sizin de üzerinde düşünmeniz gereken soru şu. A B D istihdam verilerindeki bu şaşırtıcı derecede büyük revizyonlar gerçekten sadece bir hesaplama hatası mıydı yoksa işin içinde politik sebepler mi vardı? Bu durumun ekonomik verilere olan güveni ve dolayısıyla sizin yatırım stratejilerinizi nasıl etkilemesi gerektiği önemli bir soru işareti olarak kalıyor.
Bu soruyla sizi baş başa bırakalım o zaman. Gelecek hafta sonu tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlı bir hafta diliyorum.